Herkese merhaba. Test Sihirbazı'na hoş geldiniz. Test Sihirbazı'yla yeni bir maceraya hazır mısınız? Bugün gözlem yeteneğini ve bilgini sınayacağız. Eğlence başlasın. Kanalımıza abone olup beğen butonuna basman bize çok destek oluyor. Bakalım dikkatli misin? Farklı olan hangisi? Bu bölümü hızlı geçtiysen tebrikler. Bir emoji diğerlerinden farklı. Onu bulabilecek misin? Bu kolay mıydı yoksa zorlandın mı? Aileni ve arkadaşlarını davet et, birlikte oynamanın keyfini çıkar. Biraz daha dikkatli bak, farklı olanı bul. Bu sefer seni biraz zorlamış olabilir. Burada ufak bir detay saklı. Fark ettin mi? Bulabildin mi? Hadi yorumlara yaz. Burada farklı olan hangisi? Dikkatli gözler hemen fark eder. Farklı olanı bulabilecek misin bakalım? Eğer bu bölümü geçtiysen gerçekten çok iyisin. Farklı olanı kaç saniyede bulabileceksin? Dikkatlice bakınca farkı görmek kolay, değil mi? Videoyu beğendiysen hemen abone ol ve destek ver. Görsel zekanı test etmeye hazır mısın? Hadi farklıyı bul. Süpersin. Bakalım bir sonraki ne kadar zor olacak? Gözlerin ne kadar keskin? Hadi bul. Eğer bulamadıysan endişelenme, sıradaki daha kolay olabilir. Hangi emoji diğerlerinden farklı? Eğer bulamadıysan tekrar göz gezdir. Herkesin göremeyeceği bir fark var. Sen bulabilir misin?
Eğer bulduysan mükemmel bir gözlemcisin. İşte zor bir tane. Hangisi farklı? Zor geldi mi? Durdurup bir daha bakabilirsin. Hızlı ol, farklı olanı kaçırma. Harika. Devam etmeye hazır mısın? İlk bakışta fark edebilecek misin? Eminim ki farklı olanı hemen yakaladın. Konsantre ol ve doğru cevabı bul. Şimdiye kadar kaç tanesini doğru buldun? Bakalım dikkatli misin? Farklı olan hangisi? Bu bölümü hızlı geçtiysen tebrikler. Bir emoji diğerlerinden farklı. Onu bulabilecek misin? Bu kolay mıydı yoksa zorlandın mı? Biraz daha dikkatli bak, farklı olanı bul. Bu sefer seni biraz zorlamış olabilir. Burada ufak bir detay saklı. Fark ettin mi? Bulabildin mi? Hadi yorumlara yaz. Burada farklı olan hangisi? Dikkatli gözler hemen fark eder. Farklı olanı bulabilecek misin bakalım? Dikkatlice bakınca farkı görmek kolay, değil mi? Farklı olanı kaç saniyede bulabileceksin? Eğer bu bölümü geçtiysen gerçekten çok iyisin. Görsel zekanı test etmeye hazır mısın? Hadi farklıyı bul.
Eğer bulamadıysan endişelenme, sıradaki daha kolay olabilir. Gözlerin ne kadar keskin? Hadi bul. Eminim ki farklı olanı hemen yakaladın. Hangi emoji diğerlerinden farklı? Harika. Devam etmeye hazır mısın? Eğleniyor musun? Hadi yorumlarda paylaş. Herkesin göremeyeceği bir fark var. Sen bulabilir misin? Şimdiye kadar kaç tanesini doğru buldun? Hızlı ol, farklı olanı kaçırma. Süpersin. Bakalım bir sonraki ne kadar zor olacak. İşte zor bir tane. Hangisi farklı? Zor geldi mi? Durdurup bir daha bakabilirsin. İlk bakışta fark edebilecek misin? Eğer bulduysan mükemmel bir gözlemcisin. Bugünkü testin sonuna geldik. Kaç doğru yaptığını yorumlarda paylaş ve daha fazlası için abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.